Düzce Uğur Okulları tarafından Cumhuriyet'in doksan altıncı yıl kutlamalarına ilişkin okul bahçesinde anlamlı bir program düzenlendi. Düzenlenen programa kurucular, öğretmenler ve öğrenciler de katılım sağladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından başlayan program, günün anlam ve önemini dile getiren konuşmalarla devam etti. Konuşmaların ardından Düzce Uğur Okulları öğrencileri tarafından Cumhuriyet temalı şiirler okundu.
Ülkemiz düşman birlikleri tarafından işgal edilmişken, yiyecek bir lokma yemekleri yokken Atatürk ve arkadaşları Türk milletini tek çatı etrafında topladı. Umutlarını yitirmiş ve yenilgiyi kabul etmek üzere olan bir milleti küllerinden yeniden doğurdu. Onları ellerinde hiçbir şey olmasa dahi inançlarıyla bu savaşı kazanabileceklerine inandırdı. Böylelikle Türk ordusunun ellerinde silahları, yiyecekleri, yemekleri dahi yokken halk onlara yardım etti ve hep beraber bu zor savaş kazanıldı. Kurtuluş Savaşı'nın ardından ise Cumhuriyeti kurdu ve Türk Devleti'nin sosyal, laik ve özgür bir ülke haline gelmesini sağladı. Bugün bu okullarda bu eğitimi özgürce alıyor iseniz bunu Cumhuriyet'in kurulmasına ve Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk'e borçlusunuz. Bunları unutmadan bayramı coşkulu bir şekilde kutlamanızı diliyorum.
Kez daha coşkuyla kutlamak için buradayız. Bilinen iki bin beş yüz yıllık Türk tarihinin sayfaları şanlı zaferlerle doludur. Yüzyılda iki defa olmak üzere meşrutiyet ilan edilerek halk kısmen de olsa yönetime ortak.
Düzce Uğur Okulları kurucularından Gökhan Sarıgül, düzenlenen programa ilişkin yaptığı konuşmada öğrencilerimize nereden geldiğimizi, bugünlere nasıl geldiğimizi anlatmak için bu tarz törenler düzenliyoruz ifadelerinde bulunarak konuşmasına şöyle devam etti.
Türkiye Cumhuriyeti'nde yetişmiş bir öğretmen olarak öğrencilerimize nereden geldiğimizi, bugünlere nasıl geldiğimizi anlatmak için bu tür bu tarzda törenler yapıyoruz. Bu tarzdaki törenler normalde yaparsınız, prosedür olsun diye yaparsınız. Ancak bu yapacağınız törenlerin duygusunu katmazsanız, öğrenciler bu duyguyu anlamazsa Cumhuriyeti anlamazlar. Biz Türk milleti olarak her zaman bağımsız bir millet olduk. Kimse bizi bağlayamadı. Bunu öğrencilerimize vermeye çalıştık. Çok güzel bir çalışma çıkardılar ortaya. Biz Türk milleti olarak Cumhuriyet Çanakkale ve en sonunda yaşadığımız on beş Temmuz darbe teşebbüsü bizim ne kadar ki davamızda haklı olduğumuzu gösteren bulgulardı. O yüzden ben her zaman şöyle söylüyorum, öğrencilerimize de aynı şeyi söylüyoruz. Bizi kimse bir yere bağlayamaz. Biz özgür bir milletiz. Biz kendi kararlarımızı kendimiz verebilecek bir milletiz. Bunu da zaten özellikle bugünlerde bu Barış Pınarı Harekatı'yla da dünyaya göstermiş olduk. Allah'ın izniyle de öğrencilerimize tek vermek istediğimiz şey, hepiniz doktor olabilirsiniz, mühendis olabilirsiniz, avukat olabilirsiniz ama vatanına milletine bağlı bireyler olmadığınız sürece ne doktor olmanız, ne mühendis olmanız, ne avukat olmanız, ne de kazandığınız paralar benim açımdan hiçbir şeydir. Bir gün ola ki bir öğrencimiz doktor olur da Doğu'nun ücra bir köşesinde görev yapayım zihniyeti beyninde oluşursa işte o zaman biz misyonumuzu tamamlamış oluruz.